Hoş geldin.
Selamlar, video hoş geldin. Dereceli maçtayız. Bugün Garo ile karşındayım. Garo'yu özledim oynamayı. Hadi bakalım. Garo'yu main yapmayı düşünüyorum. O yüzden tekrardan bir videosunu çekmek istedim.
Yumer sesindeki bir bahar esintisi fısıldadı.
Şöyle bir rakibe bakalım. Karşımızda kimler varmış? Karşıdaki Liam Hu Çinliymiş arkadaşlar. Wow, o zaman bayağı bir ciddi oynayacağız. Çünkü Çinliler bu oyunu çok iyi oynuyor. Her milletten oyuncular karşımıza gelebiliyor. Honor of Kings bize böyle bir hizmet sağlıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle geride birazcık bekleyelim.
Madinat Erudit'e yayıldığında binlerce zihin derin uykusundan uyanır.
Bize doğru pushlasın koridoru. Mesela rakipteki Çinli arkadaş da düşük MS'le oynayabiliyor. Biz de aynı maçta olmasına rağmen. Çinliler de zaten sağlam oynuyor bu oyunu. O yüzden ekstra bir ciddi oynayacağım bu el. UAE'ye karşı da dikkat edelim. Bakalım ne girmiş. O da aynı şekilde sıçra girmiş. Şu ilk yeteneğimi açtım. Huo'ya bir tane düz vuruş geri çıktım. Düz vuruş geri çıktım. Şöyle bir W ile Huo'nun hasarı da fena. Yenilememizi alalım. Yalnız Huo'yu buraya gel. Yenilemeye gitmeden bir iki tane vurayım.
Kolayca kaybolabilir.
Gitti ya yenilemeye.
Yalnızca medeniyetler sonsuza dek.
Yetişemedik. Ama desteği geldi şu anda Huo'nun. O yüzden dikkat edelim.
Kafana takma.
Burada tek başımızdayız. Garo'yu biliyorsunuz arkadaşlar. En son Garo oynadığımda neler yaptığımı görmüştünüz.
Küllerimiz ateşte yok olacak olsa da küllerimiz göre
Maç dakikaları ilerledikçe Garo'yla sağlam işler yapıyoruz. Dakika ilerledikçe güçleniyoruz. Huo'yu yukarıya doğru döndü. Ben de döneceğim eğer ekstra bir şey olursa.
Anlaşıldı. Bir dost katledildi.
Dostlarım bu arada videoyu şimdiden beğen atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden beğen atan herkese teşekkür ederim.
Baskınlara dikkat.
Koridorumuzu itleyelim. Buraya bir destek. Çabuk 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 gel desteğe. Güzel. Hızlı bir şekilde farmlamaya devam edelim. Arkadaki yenilemeyi de alalım.
kolayca kaybolabilir. Yalnızca medeniyetler sonsuza dek baki kalır.
Menzil avantajı sayesinde
Yetenek hazır değil.
minyonları da uzaklardan alabiliyoruz.
Madinat Erudit
Garo'nun şu olayı çok iyi ya. İlk yeteneği var ya abi. Aşığım ya.
Zion uykusundan uyanır.
Mükemmel bir şey ya. Böyle W vurduk.
Şimdi Huoyi'nin pasifini biliyorsunuz. Onu da oynamıştım videoda. Vurdukça böyle atak speed'i artıyor. Güçleniyor. Ekstra güç kazanıyor.
İsimlerimiz ateşte yok
O yüzden Garo Huoyi'ye karşı da çok güzel oluyor.
küllerimiz bizden sonra gelecekleri güçlendirecek.
Çünkü kaça kaça kitelayabiliyorsun. İkinci yeteneği kaçırmasaydık iyiydi ama. Ya kaç. <laughs> Hiçbir şey yapamıyor. Nasıl kaçıyor ya? Çaresiz bir şekilde. Ben biraz farmlayacağım. Kuleye vurmayacağım. Zaten buraya desteğe gelmişler. Benim destek sağ olsun. Güzel destekliyor beni. Şunu alayım ben. Burada bekleyelim. Karşıdaki Lianpu'yu görüyor musunuz? 2-0 oynuyor demiştim Çinliler bu oyunu sağlam oynuyor diye.
Buradaki rüzgar nereden geliyor bilmiyorum. Ama yuvama doğru esiyor.
Bastım ultiyi. Gelirse buradan ona da vururuz. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Manam yok ama devam ederiz. Biraz geri çıkacağım.
İsimlerimiz ateşte.
Bu maç bizde baba, bizde. Rahat olun.
Küllerimiz bizden sonra gelecekleri güçlendirecek.
Ormancıya yardıma gidelim hızlı bir şekilde. Bu tarz objektifler önemli. Şurada birazcık bekleyeceğim. Attım fiskeyi. Keseriz onu. Biraz riskli bir hamleydi ama. Ama keseriz keseriz. Gel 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 gel. Gel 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 alırız bunu, gel gel. Nice. Helal. Buraya da devam ederiz. Abi desteğim çok iyi ya. Abi yardım. Buraya yardım. Takım. Takım yardım. Kayıtlıyorum da öleceğim gibi. Evet. Burada yapacak bir şey yok artık. Manamız falan da bitti. Ultimiz de yok. Bizim pro alt dire. Güzel ya. Çok beğendim bu arada destek oynayışını. Ben Beyzat beraber koridora gidelim. Pro alt dire. Geldim. Hemen beraber. Gel bakalım reis, gidelim seninle.
Kitaplar kolayca kaybolabilir.
Hop gir bakalım içimize.
Yalnızca medeniyetler sonsuza dek baki kalır.
Üstümüze mi çıkıyorsun, içimize mi giriyorsun bilmiyorum ama yalnız var ya, yarıya da fenaymış. Yani 0-0-6 oynuyor. 3600 gold'umuz var. Karşıdaki Çinli 3-0 oldu. Biz de bizi gold olarak geçmiş. <laughs> Şimdi şu koridoru bir alalım. Çalıla pusabiliriz. Sıçram yok ama biraz riskli bu. Ne oluyor? Attım W. Ölür o. Kaçamazsın burada.
Çok güçlüyüz ya ikimiz. Ben zaten başlı başına şu an menzil avantajımdan dolayı çok güçlüyüm. Yarıya beni öyle bir destekliyor ki gücüm iki katına çıkıyor. Kuleyi alalım. Bir tür minyon push'unu alalım buradan. Mid'e dönelim ondan sonra. Ormancı ile beraber de oynayabiliriz. Şöyle bir W gidiş yoluna. Güzel dodge. Uzaklardan uzak. Abi çok hasar yedim. Yalnız kaçmalıyım. Şöyle ormanı alalım. Mid'e doğru oynayabiliriz. Gel baba. Gel baba mid'e.
Hüzünlü bir ezgi, Yumen geçidinin ötesinde hiç hissedilmemiş bir bahar esintisi fısıldar.
Burada bekleyelim. Pek gelen giden yok. Burada orta koridora baskı kurmak istiyorum. Zaten biz kendi kulemizi aldık. Burada bir savaş çıkacak gibi duruyor. Şuraya gidelim. Bota gidelim, bota gidelim. Gel gel gel, bota gel.
Geliyor bilmiyorum ama yuvama doğru esiyor.
Geliyorum. Ben de geliyorum. Oynadık oraya. Oynadık. Devam et. Kalın orada bekliyor.
Hüzünlü bir ezgi, Yumen geçidinin ötesinde hiç hissedilmemiş bir bahar esintisi.
Ultiyi kapatalım. Çok da gerek kalmadı mı? İyi bastım. Devam, devam, devam. Oynarız, oynarız. Kayıtlarım. Uzaklardan uzaklardan da rakibi de hafife almayalım ha. Buradan vuruyorum. Boyu düştü. Devam. Çok güzel. Bir de 2 aldı bizim arkadaş. Buna dikkat edelim, canımız az. Kötü pozisyonda kaldık. Abi burada düşeceğiz. Kaynağım yok ki. Neyse bizimkiler keser. Onu da keserlerse çok word olur. Onu da alın. Vur baba. Hadi onu da alın. Çinli'yi de düşürdüler. Gayet güzel. Böyle skorlara baktığımızda 5-2-5 gidiyoruz. 5300 gold'umuz var. Ya iki kişiyi tam orada fightlıyoruz. Düşüreceğiz. Onları aldıktan sonra diğer iki kişinin gelmesi benim oyunumu birazcık bozuyor. Şu anda tabii 4 kişiye karşı
Macera çığlık yayıldığında binlerce uykusundan uyanır.
mücadele edecek güçte değilim. Ama ilerleyen dakikalarda bu değişecek. Hepsini kayıtlayacağız. Hemen minyon dalgasını alalım alt koridorda. Ama rakibe doğru gidiyor. Çalının oraya girdi.
Eskilerimiz ateşte olsa da küllerimiz bizden sonra geleceklere güçlendirecek.
Biz de ormancıya yardıma gidelim. Açtım ilk yeteneği. Hemen kapatalım. Boş amanı harcamayalım. Aşağıdan geliyor. Desteğe desteğe de. Abi buradan artık vuruyorum. Aldım konumumu.
Kötü, kötü pozisyonda kaldık. Yine düşeceğim. Yine düştüm. Çok kötü pozisyonda kaldım. Yine arkadan geldiler. Abi bu hikayede yine yanan ben mi oldum? Neyse 5'i de öldü. Hikayede yanan ben oldum. Nişancıyım diye bana fokusluyorlar. Güzel de konum alıyorum ama yapacak bir şey yok. Mekanik karakterleri var. Üzerime uçabiliyorlar. Şu orta koridoru düşürsek takım savaşında her şey değişecek de. Neyse geliyorum takım. Önce bir alt koridoru bir pushlayayım. Çok minyon geliyor çünkü.
Bu kadim yoldaki rüzgar nereden geliyor bilmiyorum.
Desteğim gel. Gel gel.
Ama bana doğru esiyor.
Gel gidelim gel. Gerçi benim desteğim değildi. Yarıya yarıya neredesin? Teyze mi gidiyorsun? Git canını doldur gel.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
İsimlerimiz ateşte yok olacak olsa da küllerimiz bizden sonra geleceklere güçlendirecek.
Ormancıya şöyle yardım. Abi bak ping atarken elim yanlışlıkla ultiye değdi ya. Benim şu yanlışlıkla ultiye basma huyum yıllardır değişmiyor abi. Hep aynı. Haritadan görüş almaya çalışıyorum ya bir de. Neyse açtım ilk yeteneği, buradan vuruyorum abi. Vur baba buradan. Sal beni artık. Sal beni.
Anlaşıldı.
Ne çok fokusladın bana ya arkadaş. Al lan vururum ben de buradan sana. Lan bu öldü. Sen de gel buraya. Gel buraya. Sen de yat aşağı.
2'de 2. Harika. Harika. Şahane.
Pozisyonu aldık mı yapıştırırız vallahi acımayız. Aşağıdan devam edelim aslında. Buradan bir kule daha alabiliriz. Derebey ya da Tiran'a da dönebiliriz bundan sonra. Ama bir koridor daha itlenir. Gel. Gel gel gel, sattı bu. Sat, kes bunu. Abi desteğim neredesin? Desteğim yok. Desteğim benimle oynamadı ya. Taşıyıcımızı koruman lazım. Yanlış kişiyi koruyorsun. Sen gittin. Pastenet Karot isimli arkadaşı korudun yani. Beni koruyacaksın. Hemen yazalım. Beni korur musun? Bro. Teşekkürler.
Anlaşıldı.
Tamam. Geliyorum.
Hüzünlü bir ezgi, Yumen geçidinin ötesinde hiç hissedilmemiş bir bahar esintisi fısıldar.
Yetişmeye çalışacağım.
Her şeyde başkalarına bel bağlayamaz.
Kırmızıyı alacağım ya. Takım savaşında işimi görür. Bizim kırmızının arkasına pusmuşlar. Lan bırakın lan bizim kırmızıyı. Alo. Takım takım gelin bakayım yardıma. Takım gel abi.
Kolayca kaybolabilir. Yalnız
Baksana adam arkadan beni zonluyor. Giremiyorum.
kalır.
Geldim. Ben de buradan vururum. İnleyen DMV var ya. O kadar çok fokus atıyor ki bana. Yat oğlum aşağı. Ne oldu? Aldınız mı red'i? Ha? Ne oldu? Devam et şimdi midden.
Teşekkürler. Takımın kuleyi yerle bir etti.
Oyna baba midden.
Benim rehberim.
Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Devam et, devam et, devam et. Şurayı kullanırız bir şey olursa. Ona vururuz. Çok güzel. Seriye bağladık. İşte benim dakikalarım başladı. Bu dakikadan sonra Pro da beni desteklerse
Rüzgar nereden geliyor bilmiyorum.
şovumuzu yaparız.
Ama yuvama doğru.
Biraz can çalmam lazım ama kuleye vuralım. Kuleye alalım.
Takımın kuleyi
Vuruyorum. Hop. Hop. Şovumuzu da yapalım. Şöyle base'e de basalım. Tam benim dakikalarım geldi, maç bitti. Garo böyle bir şey abi. Maç biterken güçleniyor karakter. Dakika ilerledikçe bizim karakterimiz güçleniyor. MVP aldık mı acaba? Çok öldüm ya. Rakibimiz iyi oynadı. Çok fokusladı bize. Evet, MVP aldık. Garo ile ne zaman oynasam zaten MVP alıyorum.
Madinat Erudit'in lütfuyla dünya.
Evet, takım arkadaşlarıma da beğeni atacağım. Güzel desteklediler beni. Evet dostlarım, videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sizler de açıklamalardaki linkten Honor of Kings'i indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu kapatmadan önce Çinli arkadaşıma da like atalım. O da çok güzel oynadı çünkü. Hadi bakalım. Hoşçakalın.